De gülüm. De ki ela bir günde geleceğim. İstanbul darmadağın olacak, saçlarım darmadağın, hepsi darmadağın. Üzülme gülüm, toparlanacağız birlikte. Ayağa da kalkacağız, yürüyeceğiz de gülüm. Hem de çelikten toprağı dele dele hayatın.
Yo no canto por cantar, ni por tener buena voz. Canto porque la guitarra tiene sentido y razón. Tiene corazón de tierra y alas de palomita. Es como el agua bendita, antigua gloria y pena.
De gülüm, de ki bitmiştir umut, bitmiştir sevgi, bitmiştir güven. Güven bana gülüm.
Aquí se encajó mi canto,
Sana bitmemişliği öğretecek, tattıracaktır.
como dijera Violeta,
Hasretten, hakikaten de değiştiren üzüm.
guitarra trabajadora con olor a primavera. Que no es guitarra de rico, ni cosa que se parezca. Mi canto es de los andamios
Göreceksin gülüm, bekle.
para alcanzar las estrellas.
Hırslarımız, acılarımız gitgide ihanetlere, hainlere, ezilmelere alışacak.
Que el canto tiene sentido cuando palpiten las venas
Göreceksin, sevinçten ağlayacaksın gülüm ki, işte o vakit bana doğrudur. Şair olmak, seni sevmek pek de çok yakışacak.
que morirá cantando las verdades verdaderas, no las lisonjas fugaces, ni las famas extranjeras, sino el canto de una lonja hasta el fondo de la tierra.
Bak, şiirler var, mektuplar var, çocuklar var, sokaklar var, kediler. İnan bana gülüm, ölüm yok bir tek, ölüm yok bize. Ölüm inananlar için sessizce kara kaplı kitaplardan çıkartılacak. Göreceksin gülüm, bekle, göreceksin. Artık hiçbir insan, hiçbir kavga ve hiçbirimiz bu dünyada yapayalnız, umarsız kalmayacak.
Ahí donde llega todo y donde todo comienza. Canto que ha sido valiente, siempre será canción nueva. Siempre será canción nueva. Siempre será canción nueva.